Bak Sandiya. Onunla arana mesafe koyarsan, ondan uzak durursan hiçbir şey elde edemezsin. Seni anlaması için ona şans ver. Okumak istediğini söyle.
Nasıl söylerim yenge? Bu evde eğitimin bir önemi yok.
O kadar cahilsin ki kızlarla nasıl konuşman gerektiğini bile bilmiyorsun.
Aksine seninle nezaketen konuşuyorum. Yoksa hak ettiğin dersi çoktan vermiş olurdum. Kızların fazla eğitim almaması gerekir. Çünkü gereğinden fazla eğitim aldıkları zaman olan bu.
Nereden çıktı bu?
Sandiya yengem sayesinde.
Sandiya, bir şey var. Seni bu kadar mutsuz eden ne?
Sen... Sen bunu anlayamazsın.
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Perşembe günü Kanal yedide.